Bir şey yapmadıkça hayvan durup dururken insana hiçbir şey yapmaz. Ben daha şahit olmadım bugüne kadar.
Onların ne kadar güzel varlıklar olduğunu e, görmek için stüdyoya da çok önemli bir aktör dostumuzu başta size söz vermiştim sevgili arkadaşlar.
Tabii başrol oyuncusu.
O aktör dostumuz e, Yonca Hanım'ın bahsettiği gibi iki ayaklı değil dört ayaklı bir <laughs> dostumuz.
Evet. <laughs>
Onun da galiba bir klibi de var, videosu da var. Onu izlerken dostu çağıracağız biz buraya. Evet. Sevgili dost gelirken biz klibi izleyelim hadi.